Ee, ilkokuldayken en çok olmak istediğim şey itfaiyeci olmaktı. Bayılırdım itfaiyecilere. Çok hoşuma giderdi. Sonra e, ortaokul döneminde polis olmayı hayal ettim. E, lise döneminde de e, pilot olmayı çok istemiştim. Hatta bunun için başvurumu yaptım. Fakat e, ayağımdaki bir yara izi nedeniyle, sağlık nedeniyle elendim. Yani sınavlara dahi giremedim, pilot olamadım. Astronot olmayı hiç aklımdan geçirmemiştim. Ee, ama tabii günümüzde teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki şimdi yine kendisiyle sohbette artık çok kısa süre içerisinde belki uzay seyahatlerinin, e, yörünge altı seyahatlerinin çok da uzak olmadığını, e, belki bununla ilgili turların bile olabileceğini, evet oralara gitmek isterim. Yani astronot olmasam da oralara gidip gezmek isterim. Gerçekten son yıllarda e, uzay teknolojisi çok hızlı bir şekilde ilerledi. E, bizim e, eski uzay yolu filmlerinden hatırladığımız e, o klasik böyle söylemler de vardı. Houston işte iniş izni istiyoruz veya Mayday, kötü durumdayız diye o uzay yolu filmlerinden oradaki o kolonilerden bahsedilirdi. Artık günümüzde uzayda, ayda, e, diğer gezegenlerde koloniler kurulmasından bahsediliyor. Belki bunun bir ihtiyaç olacağı da söyleniyor. Bununla ilgili de çok hızlı çalışmalar var. Ama bu çalışmalar sadece mühendislik alanında değil. Yani bu çalışmalar işte roket teknolojisi olsun, uzayda koloni kurulması, uzayda yaşam, işte yerçekimsiz ortamda işte yaşam gibi konuların yanında aslında bize çok büyük ufuklar açtı. Nedir onlar? Bunlardan birisi uzay ve sağlık aslında. Yani orada bir koloni kurulduğunda, orada bir yaşam olduğunda bizim sağlığımız hangi yönlerden etkilenecek? Ben aklıma çok deli sorular geliyor mesela. Yani ortostatik hipotansiyon olacak mı orada? Yani ters döndüğümüzde acaba tansiyonumuz nasıl olacak? Pnömotoraks, yerçekimsiz ortamda atmosferik basıncın olmadığı bir yerde spontan pnömotorakslar daha mı çok görülecek? Mikroorganizmalar, şu anki mikroorganizmalar acaba orada onlarla karşı, karşı, karşılaşacak mıyız? Enfeksiyon hastalıkları bunlar olmayacak. Yeni bir mikroorganizma türleri veya türleriyle mi karşılaşacağız gibi veya serebellum orada altı ay yaşadıktan sonra nasıl bir fonksiyon kazanacak geri döndüğümüzde gibi böyle çok deli sorular var. Dolayısıyla uzay teknolojisi, uzay sanayi sadece e, mühendislik alanında değil, sağlık alanında olduğu gibi bize çok yeni ufuklar açmaya başladı. Belki ileriki yıllarda YÖK bize e, uzay sağlığı bölümü açmamızı bile isteyebilir. Yani bununla ilgili belki ileride ihtiyaçlar da ortaya çıkabilir. O yüzden E, son yıllarda e, havacılık ve uzay sanayinde elde ettiğimiz başarılar ve bu konuda iki astronotumuzun elde ettiği başarılar, uzay gezileri, burada yapmış olduğu deneyler, Türkiye'nin ikinci yüzyılında inşallah çok daha hızlı bir şekilde ilerleyip çok kısa sürede e, ülkemizin adının tüm dünyada duyulmasını, e, Allah nasip ederse ileride uzayda da bizim belki seyahatlerimiz, kolonilerimiz ve sağlıkçılar olarak bizlere de uzay sağlığıyla ilgili çok ciddi gelişmeler sağlanır diye düşünüyorum.
Personeli, çok sevgili öğrencilerimiz ve bugün misafirimiz olan, aramızda olan astronotumuz Tuva Cihangir Atasever. Ben de hepinize en içten dileklerimle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. E, rektör hocamız gibi ben de çok uzun tutmak istemiyorum konuşmamı. Ben de çok merakla e, hem sizin anlatacaklarınızı hem buradan gelecek orijinal, e, özgün soruları ve cevapları da e, aslında merak ediyorum. E, ama benim ilk olarak e, bu konuyla ilgili e, bende bazı şeylerin, yani Türkiye'de e, uzay çalışmalarının gençlerimizde ve çocuklardaki etkisini ilk fark etmem e, dört beş yıl kadar önce, işte altı yaşlarındaydı kendi kızımın. E, büyüyünce ne olacaksın sorusuna uzay bilimci olacağım, gök bilimci olacağım e, cevabıyla e, vermesiyle başlamıştı. Çok şaşırdım. E, çünkü hani bizim ailemizde bu alanda çalışan kimse yok aslında. Ama daha o dönemlerde herhalde anaokulu ya da belki ilkokul bire yeni başlama dönemlerinde e, kızım daha böyle yeni yeni resimler ve uzayla ilgili şarkıları, daha işte gezegenleri öğrenme aşamalarındaydı. Ve e, işte devletimizin, gençlerimizin ve çocuklarımızın önüne koyduğu bir ufuk e, sayesinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlerin önüne koyduğu ufuk ve vizyon sayesinde kendi ifadelerindeki gibi uzay sadece bir keşif alanı değil, aynı zamanda milletimizin geleceği için kritik bir fırsattır vizyonunu bizlerin önüne koyması sayesinde işte benim daha o dönemde altı yaşındaki kızımın hem böyle bir astronot ve işte uzaylı resmi çizmesini hem de bunun sonucunda ben büyüyünce bir uzay bilimci olacağım cevabını almıştım. Çok şaşırmıştım. Burada Afyonkarahisar'daki tabii yöneticilik, valilik görevimde de çocuklarımızla, gençlerimizle çok sık diyalogumuz oluyor. Bir araya geliyoruz. Onlardan da aldığımız e, müthiş cevaplar var. Bu cevaplar aslında daha da yoğunlaşıyor ve pekişiyor gün geçtikçe. İşte burada çok kıymetli arkadaşlarımız var, gençlerimiz var. E, Türkiye Teknoloji Takımı, T üç Vakfımızın çalışmalarını takip ediyor arkadaşlarımız. Genç nesil gerçekten muazzam bir şekilde bu konulara ilgili ve çok ufuk açıcı, çok vizyoner çalışmaları yapacaklarından hiç şüphemiz yok. Biz her zaman onların arkasında ve yanlarında bu çalışmaları destekleyeceğiz. Her zaman için onların ihtiyaçları neyse bunların temini için destek ve yardımcı olmaya devam edeceğiz. Alper Gezeravcı'nın ilk astronotu, astronotumuzun Afyon'u ziyaretlerinde şöyle bir sunumunda, konuşmasında şöyle bir ifadesi olmuştu.
E, biz dedi uzayda yapacağımız deneylere e, buradaki Türkiye'deki Muş e, Bilsem'deki öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin e, bizlerle paylaştığı bir konuyu da ekledik ve onu da on üçüncü galiba deney olarak e, ekleyerek onu da gerçekleştirdik uzayda. Bu muhteşem bir şeydi e, kıymetli misafirler, çünkü Bilsemlerimiz biliyorsunuz devletimizin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı oluşturduğu yapılar ve burada e, öğrencilerimiz farklı farklı ilgi alanlarına göre e, eğitim alıyorlar ve buradan TÜBİTAK yarışmalarına, Teknofest yarışmalarına, Türkiye'deki, e, yurt dışındaki pek çok yarışmaya e, daha küçücük yaşlardan itibaren hazırlanmaya başlıyorlar. E, Dolayısıyla e, uzaydaki bir araştırma için Muş'un, Türkiye'deki bir e, ilin e, sadece Bilsem'indeki öğretmen ve öğrencilerin oluşturduğu bir e, önerinin, deneyin e, gerçekleştirilmesi ve yapılması yani bende muazzam bir etki yaratmıştı. Bizim de Afyonkarahisar'da tabii Bilsem'imiz çok başarılı. Gerçekten pek fazla e, belki çok e, bilinmiyor. Biz belki anlatmaya gayret ediyoruz ama Bilsem'deki bizim başarılarımız da, Teknofest, TÜBİTAK başarılarımız da çok muazzam. Dolayısıyla ben bugün burada e, as-, astronot e, genç arkadaşımızı Tuva Cihangir Bey'i misafir etmekten çok büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. E, İnşallah burada sizlere, gençlerimize e, ve bugün aynı zamanda Milli Eğitim'de e, çocuklarımızla yaptığı bir söyleşi de oldu. E, gençlerimize, çocuklarımıza çok ufuk açıcı e, bir vizyon ortaya koyacağını ve özgüvenle Türkiye olarak e, yeni inşallah yüzyılda bizler e, şimdiye kadar yaptıklarımızın çok daha ötesine çıkarak yeni muazzam hikayelere, başarılara hep birlikte el birliğiyle imza atacağımızı düşünüyorum. Bu anlamda hepiniz burada olduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Şu anda kapsamımızı birazcık daha genişleterek ben size esasında Türk Astronot ve Bilim Misyonu kapsamında iki bin dört iki bin yirmi dört yılı içerisinde gerçekleştirdiğimiz iki insanlı uzay görevinden bahsediyor olacağım. Ne gibi eğitimlerden geçtik? Ne gibi bilimsel deneyler gerçekleştirdik mikro yerçekim ortamında? Bu bilimsel deneylerimizin tabii ki şu an hitap ettiğim kitle dolayısıyla birazcık daha sağlık bilimleri taraflarına özel bir ilgi göstermeye çalışacağım. El verdiğince, benim ihtisas alanım tıp değil, sağlık bilimleri değil, elektronik mühendisliğinden mezun oldum dediğim gibi ama süreç içerisinde çeşitli hocalarımızla çalışarak ben de bir minik aşinalık kazanmaya gayret ettim. Bu noktada sizin sorularınızı da en sonunda yanıtlamaya çalışacağım. İlk misyonumuzu, ilk insanlı uzay misyonumuzu Uluslararası Uzay İstasyonu'na gerçekleştirdik. Arkamda görmüş olduğunuz bu devasa yapıya. E, bu dünyanın yaklaşık dört yüz on kilometre yukarısında saatte yirmi yedi bin kilometrelik korkunç bir hızla seyahat eden kocaman yapı. Arkadaşlar, şurada truss yapısı dediğimiz bir yapı var. Ve beyaz yapı görmüş olduğunuz. Ee, lazerimiz gelirse oradan size daha net sunumun ilerleyen yansılarını da gösterme şansım olacak. yüz metre.
Solar panellerinin genişliği ise yetmiş metre. Kocaman bir yapı. Dünyadan da çıplak gözle görebiliyorsunuz. Bazı telefon uygulamalarında ne zaman üzerinden, üzerinizden geçeceğini takip edip özellikle gün doğumu ve gün, gün batımı saatlerinde yeryüzünde birazcık daha hava kararmışken ama o irtifalarda dört yüz on kilometrede hala da güneş ışığı mevcutken çok parlak bir yıldızın inanılmaz bir hızla seyahat ettiğini görebiliyorsunuz. Dolayısıyla size de tavsiye ederim, bu telefonunuza uygulamayı indirip Uluslararası Uzay İstasyonu'nu çıplak gözünüzle görmeniz mümkün. Bu devasa yapı modüllerden oluşan, böyle modül dediğimiz şey şurada görmüş olduğunuz bunların her birisi birer modül. Her birisinin farklı sahibi de var. Onlardan da bahsedeceğim. Bu minik odacıklar birbirlerine yıllar içerisinde kenetlenerek inşa edilmiş. doksan sekiz yılında ilk modülü fırlatılıyor Uluslararası Uzay İstasyonu'nun. iki bin on yılında da şu anda görmüş olduğumuz konfigürasyona erişiyor. Taktınız mı? U S B Şu, bir saniye bana bırakın. Şunu takabilirsiniz. Ama lazerimiz gelecek, süper. Şu truss yapımız dediğim gibi bu modüllerin her birisi yaklaşık on iki yıllık bir süre içerisinde birbirine kenetlenerek Uluslararası Uzay İstasyonu'nun inşası büyük ölçüde tamamlanmış vaziyette. İç kullanılabilir hacmi de yaklaşık böyle beş altı odalı bir ev kadar. Bu devasa yapının yüz metre genişliğe, yetmiş metre uzunluğa sahip olan bu devasa yapının temel amacı mikro yerçekimi koşullarında bilimsel deney gerçekleştirmek. Burası aslında bu insanlığın belki de bugüne kadar gerçekleştirmiş, inşa etmiş olduğu en kompleks mühendislik yapısının bir deney laboratuvarı olduğunu bilmeniz çok çok kıymetli. Biz burada bilimsel deney gerçekleştiriyoruz. Bu modüllerin her birisi birer laboratuvar esasında. Biz eğitimlerimiz kapsamında ilk olarak esasında Nisan iki bin yirmi üçte Amerika Birleşik Devletleri'ne gittik. Texas'ta hocamın bahsettiği o Houston şehrinde, meşhur Houston şehrinde sekiz ay boyunca yerleşik halde eğitim sürecimizi devam ettirdik. Bunun temel sebebi şuydu: Johnson Uzay Merkezi Houston'da bulunuyor. Johnson Uzay Merkezi de NASA'nın insanlı uzay misyonlarını yürüttüğü, yönettiği esas NASA merkezi konumunda. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun görev komuta merkezi Johnson Uzay Merkezi'nde bulunuyor. Aynı zamanda bütün astronotlarını NASA yine Johnson Uzay Merkezi'nde eğitiyor. Biz de dolayısıyla yerleşik olarak Johnson Uzay Merkezi'ndeydik. Farklı seyahatlerle gerçekleştirdik tabii ki ama biz gider gitmez Uluslararası Uzay İstasyonu'nda geçireceğimiz o süre boyunca, iki haftalık planlı misyonumuz boyunca ne gibi altyapılarla arayüz kuracağız? Oradaki gündelik hayatımızı idame etmemiz için hep merak edilir ya, ya bu astronotlar uzayda ne yer, ne içer, ne gibi gıdalar tüketirler? Bizim ilk yaptığımız şeylerden bir tanesi Johnson Uzay Merkezi'nde bulunan Space Food Systems Laboratory denilen bir laboratuvar içerisinde gidip yetmiş iki farklı gıdayı yaklaşık üç buçuk saatlik bir süre zarfında tatmaktı, deneyimlemekti. Bunun temel sebebi de Uzaya gidecek, bizim uzay istasyonunda yiyeceğimiz gıdalar biz daha oraya gitmeden istasyona eriştiriliyor. Öyle bir lojistik sürecimiz var. Misyonumuz da çok kısa bir süre sonra gerçekleşeceği ve oraya göndereceğimiz her gıdanın çok kompleks ve detaylı mikrobiyal testlerden geçmesi gerektiği için ilk yaptığımız şeylerden bir tanesi orada yiyeceğimiz gıdaları seçmekti. Oraya gönderdiğimiz biliyorsunuz her gramın çok da önemi var. Burada yediğimiz gıdalardan farklı şekilde biz istasyonda depoluyoruz, e, yiyeceğimiz bir takım öğünleri. Ne yapılıyor? Temel olarak içerisindeki sıvı çekiliyor. Kuru hale getiriliyor olabildiğince kütleden kazanım sağlamak adına ve dahi vakumlanarak özel paketlerin içerisinde istasyona biz gitmeden önce iletiliyor. Bir NASA astronotu, E S A astronotu veya JAXA astronotu ne gibi acil durum eğitimlerinden geçiyorsa biz de birebir aynı eğitimleri onlarla beraber aldık. Bu kapsamda ilk başta tabii ki sınıf ortamında başladık. Üç temel acil durum var Uluslararası Uzay İstasyonu'nda başınıza gelebilecek. Bunlardan ilki yangın. Orada çeşitli, dediğim gibi, deney donanımları var. Bunlarda bir yangın çıkabilir, çeşitli laptoplar var. Bunlara etkin bir şekilde müdahale edebilmeniz gerekiyor. Bir diğer acil durum basınç kaybı. Uzaydasınız, değil mi? Vakumdasınız, atmosferik ortam diye bir şey yok. Ama sizin kabininizin içerisinde bir atmosferlik, bizim deniz seviyesindeki basınç korunuyor. Ee, aslında herhangi bir sağlık problemiyle karşılaşmamanız adına. Uçaklarda bile biz o basınç seviyesini korumuyoruz. Ee, siz uçakla tırmandığınız zaman kabin içerisindeki basınç epey düşüyor. Ama onun sizin, e, damarlarınızda bulunan örneğin azotun genişleyip dokularınıza hasar vermesini engelleyeceği bir geçiş noktası var. Oraya kadar ancak sınırda tutuluyor uçaklarda da, ama Uluslararası Uzay İstasyonu'nda farklı olarak bir atmosferlik basınç her daim korunuyor. Yüksek bir basınç var. Dışarıdaki atmosferik basınç sıfır. Dolayısıyla bir aslında basınçlı kabın içerisinde patlamaya her an müsait bir, e, bombanın içerisindesiniz. Minik bir sızıntı bile zaman içerisindeki kabin içinde basıncın azalmasına sebebiyet verip sizde çeşitli problemlerin, e, meydana gelmesine sebebiyet verebilir. Basınç kaybı önemli acil durumlardan bir tanesi. Üçüncü kritik acil durum, donanımlarla alakalı karşılaşabileceğiniz amonyum sızıntısı. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun çeşitli deney donanımlarını, bilgisayarlarını kullanmak için amonyum sıvısı kullanılıyor. Bu amonyum sıvısı borularda yüksek basınçlı bir şekilde seyahat ediyor. O borularda meydana gelebilecek bir patlama ve o amonyumun kabin içerisine yayılması, e, son derece kötü bir gün senaryosu. Uluslararası Uzay İstasyonu programının sonu olabilecek, e, kritik acil durumlardan bir tanesi. Biz bunlara nasıl müdahale ederiz her birisine? Başımıza geldiği zaman hafızamızdan yapmamız gereken hemen öncül adımlar nelerdir? Onlar bittikten sonra prosedür nasıl işletilir? E, bunlara yönelik ilk başta teorik olarak sınıf ortamında eğitimler aldık. Hangi ekipmanlar hangi acil durumda kullanılır?
Bunlar nasıl istediğimiz konfigürasyona getirilir? Yangın tüpleri var. Örneğin bir yangın çıktığı zaman, şimdi burada bir yangın çıksa yangın tüpü şurada bir yerde olması lazım. Gidip onu alıp bir, bir buçuk metrelik mesafeden kendinizi sabitleyip ona müdahale ediyorsunuz. Yangına müdahale edip söndürüyorsunuz. Her şey çok rahat, değil mi? Ama burada yer çekimi var. Uzayda mikro yer çekimi koşullarında siz o yangın tüpünü ateşlerseniz arkanızda herhangi bir destek olmadan diğer tarafa doğru uçar gidersiniz. Newton'un üçüncü kanunu değil mi? Etkiye tepki. Dolayısıyla yangına nasıl müdahale edilir? Bunları e, bizim bu sefer teorik eğitimler bittikten sonra uygulamalı olarak görmek adına Johnson Uzay Merkezi'ndeki dokuz numaralı bina olarak isimlendirilen binaya gidip uygulamalı simülasyonlarla bu sefer tatbik etme aşamamız başladı. Bu çok çok önemliydi. Bizim eğitimlerimizde ana tema buydu. Önce teorik olarak bir konuyu öğrenip akabinde de bu dokuz numaralı binaya gidip biz buna mock-up facility diyorduk. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun bu size birkaç yansı önce gösterdiğim modüllerinin modelleri var aslında burada. Bayağı içerisine girebildiğiniz, oradaki modülü mümkün olduğunca yansıtmaya çalıştıkları modeller. Biz buraya girip acil durum simülasyonları yürüttük. Her bir acil durum için belki onlarca defa. O kas hafızasını geliştirebilmek adına.